Merhaba arkadaşlar. Kripto para alıp satmak için kullandığımız Binance borsasını bu video serisinde inceleyeceğiz. İlk olarak nasıl hesap açılır, kayıt nasıl olunur onu göstereceğim. Bir sonraki videolarda nasıl alım satım yapılır, nasıl hesaba para yüklenir, nasıl stop loss koyulur, nasıl vadeli işlemlerde kaldıraçlı işlemler açarız gibi konuları yavaş yavaş sırasıyla işleyeceğiz. Binance'in mobil versiyonu çok kullanıldığı için, daha pratik olduğu için mobil versiyonu üzerinden gideceğiz. Zaten mobil versiyonunu anladığınız zaman masaüstü versiyonunu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Arkadaşlar ilk olarak telefonumuza Binance'i indirdik. Tıkladığımız zaman bu şekilde bir sayfa gelecek karşımıza. En üstte bakın giriş kayıt ol butonu var. Oraya tıklıyoruz. Daha sonra burada giriş sayfası var. Bizim burada hesabımız yoksa en alt kayıt ol var. Kayıt ol tıkladığımız zaman bu şekilde bir ekran gelecek. Daha sonra buraya isterseniz cep telefonunuza, isterseniz mail adresinize kayıt olabilirsiniz. Şimdi e-posta kısmınızı doldurun. Daha sonra şifre kısmınızı doldurun. Bir de onun altında referans kimliği kısmı var. Arkadaşlar referans kimliği şu demek. Siz alım satım işlemi yaparken borsa sizden komisyon keser. Bu komisyonlarda indirim kazanmak isterseniz, ben daha az komisyon ödemek istiyorum derseniz buraya 46 15 96 02 yazdığınız zaman komisyonlarda indirim kazanabilirsiniz. Veya videonun altına bıraktığım linke tıkladığınız zaman bu kısım otomatikman doldurulmuş olacak. Yani bu sayfa referans kimlik kısmını otomatik doldurup önünüze getirmiş olacak. Ondan da yine e-postanızı, şifrenizi yazıp daha sonra kabul ediyorum kullanım koşullarını deyip kayıt ol butonuna bastığınız zaman artık Binance'te hesabınız açılmış olacaktır.